Emekli maaşı zammı ne kadar, kaç Türk lirası olacak? 2022 Sosyal Sigortalar Kurumu, Bağkur emekli maaş Temmuz zammına son 2 ay. En düşük maaş 3500 TL'ye çıkabilir. Temmuz ayına yaklaşırken 12 milyonu aşkın emeklinin gözü kulağı artık emekli zammı haberlerinde. Yılın ilk yarısına ilişkin enflasyon verilerinin belirleyici etken olacağı karar için geri sayım sürüyor. Öte yandan konuyla ilgili olarak Sosyal Sigortalar Kurumu, Bağkur 2022 en yüksek ve en düşük emekli maaşı zammı ne kadar, kaç Türk lirası oldu, soruları yanıt aramaya başladı. Gündemde 3 ayrı formülün olduğu basında yer alırken bunlardan birinin uygulamaya geçmesi halinde ise en düşük maaşın 3500 TL'ye çıkacağı öngörüler arasında bulunuyor. Peki, Temmuz ayı Sosyal Sigortalar Kurumu, Bağkur 2022 emekli maaşı zammı ne kadar, kaç Türk lirası olacak? İşte tüm detaylar ve gündemdeki o formüller. Nisan ayı enflasyonunun açıklanmasıyla birlikte 4 aylık enflasyon oranı da ortaya çıkmış oldu. 6 aylık enflasyonun belirlenmesi için Mayıs ve Haziran enflasyon verileri kaldı. Nisan enflasyonunun açıklanmasıyla birlikte 4 aylık enflasyon oranı %31,71 oldu. Aralık ayında 686,95 olan TÜFE endeksi Nisan ayı ile birlikte 904,79'a çıktı. Bu değişim 4 aylık enflasyon oranının %31,71 olarak gerçekleşmesini sağladı. Sosyal Sigortalar Kurumu ve Bağkur emeklilerine Ocak ve Temmuz ayında yapılan maaş artışları bir önceki 6 aylık enflasyon oranı kadar oluyor. Yani Sosyal Sigortalar Kurumu ve Bağkur emeklileri Temmuz ayında Aralık ile Haziran arasında oluşan 6 aylık enflasyon kadar artış alacak. Nisan ayı enflasyonunun açıklanmasıyla birlikte Sosyal Sigortalar Kurumu ve Bağkur emeklilerinin 4 aylık enflasyon artış oranı %31,71 olarak gerçekleşti. Şimdi 2 aylık, Mayıs ve Haziran, enflasyon daha buna eklenecek. Bundan sonraki aylarda oranlar sıfır bile çıksa 31,71 oranı kesinleşti. Mayıs ve Haziran aylarında oluşacak enflasyon bu rakama eklenerek Temmuz ayında Sosyal Sigortalar Kurumu ve Bağkur emeklilerine enflasyon artışı olarak verilecek ve maaşlarına yansıtılacak. Nisan enflasyonunun açıklanmasının ardından memur ve memur emeklilerine de fark verilmesi kesinleşmiş oldu. Memur ve memur emeklileri de Sosyal Sigortalar Kurumu ve Bağkur emeklileri gibi yılda iki kez zam alıyor. Ocak ve Temmuz aylarında alınan bu zamlar toplu sözleşme ile belirleniyor. Memur ve memur emeklileri toplu sözleşme zam oranını geçen enflasyon kadar da fark alıyor. Nisan enflasyonuna göre 4 aylık veriler ise ortaya çıkmış oldu.
Memur ve memur emeklileri Ocak ayında 2.5 puanlık ek zam ile birlikte %7.5 oranında toplu sözleşme zammı almışlardı. Temmuz'da ise yine %7 oranında toplu sözleşme zammı alacaklar. Memur ve memur emeklilerine Temmuz ayında %7.5 oranındaki Ocak zammını geçen 6 aylık enflasyon kadar da fark ödenecek. Nisan ayı enflasyonuna baktığımızda 4 aylık oran %31,71 çıktı. Bu durumda memur ve memur emeklilerinin 4 aylık enflasyon farkı %24,21 oldu. İlk 4 aylık verilere göre memur ve memur emeklilerinin zam oranı da %7, 24, 21 olarak gerçekleşti. Yani memur ve memur emeklilerinin oranı %31,21 oldu. Bu rakama Mayıs, Haziran enflasyonları da eklenecek. Enflasyon artışı ve toplu sözleşme zammı haricinde emekliler ve memurlar için Ocak ayında yapılan ek artışa benzer bir sosyal refah desteği de gündemde. Buna göre 3 formül de öne çıkıyor. Öncelikle Sosyal Sigortalar Kurumu ve Bağkur emeklilerinin Ocak'ta 2500 TL'ye çıkartılan taban maaşlarının artırılması bir formül olarak duruyor. Bunun dışında yine tüm emeklilere seyyanen zam yapılması da düşünülüyor. Bir başka formüle göre ise memur ve memur emeklileri için belirlenen %7 oranındaki toplu sözleşme zammının yükseltilmesi. Bu formüller ayrı ayrı uygulanabileceği gibi hepsi de aynı anda gündeme gelebilir. En yeni gelişmelerden anında haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.